Acelecilik şeytandandır. Acele eden ecele gider. Acele işe bak bak doğru işte budur. Allah'ın yarattığı işlerde ne vardır? Tertip vardır, düzen vardır. Yani sırayla vardır ya. Aceleyle insan hakkını vermediği basamağı merdiveni atlarsa yarın o önüne bir çukur olarak, büyük bir tümsek olarak çıkar. Hakkını vermemiş. İdare-i maslahatla sınıfını geçmiş, doktoru hastalar elinde ölür. Niye? Vermemiş ki hakkını. İltimasla geçmiş mesela. Muvaffak olduğunu zannediyor. O mühendise kim ev yaptıracak? Evler yıkılır. Yıkılmıyor mu? Ama adı mühendis. Üstad ileli müteselsiledi. Yani bir şeyi neticelendirmek, bir sanatı ortaya koymak, bir adamı eğitmek için Allah'ın koyduğu prensipler, merhale, merdivenin basamakları gibi uymamız icap eden neler var? Kaide ve kurallar var. Şeytan ne yapar? Acele yaptırır. üç dört basamak birden atla. Çabuk yetiştir. Eskiden altmış günde öğretmen yetiştirildi bu ülkede. Benim yaşımdakiler bilir. Eğitim enstitüleri açtılar altmış günde. altmış günde kabak yetişmiyor efendi. Acelelikle öyle işler oldu ki aha nesil bu işte. Nesil bu. Bir profesör Amerika'da yürürken bir kadın önüne geçmiş. Demiş sayın profesör benim oğlum senin fakültede okuyor. Öğrendim dört yıl okuma mecburiyeti getirmişsiniz. Bu dört yılı iki yıla düşürme imkanı yok mudur? Benim evladıma ihtiyacım var demiş. O demiş var kadın olabilir. Dört yıllık fakülteyi iki yılda da bitirtebiliriz. Sen bana söyle senin oğlun ne olmak istiyor? Bir ceviz ağacı otuz kırk yılda yetişir, kavak ağacına üç ay kafidir demiş. Oğlun kavak mı olmak istiyor, ceviz ağacı mı? Ceviz ağacından mobilyalar olur, kavak ağacından domates kasaları, üzüm, üzüm kasaları bir defa kullanılır, çöpe gider. Planyaya bile gelmez. Adam var, adam var ya. Acelecilik böyle bir şeydir. Bak acele ettik, tavukları büyüttük, zehir ettik. Ha buyurun işte. Yürüyemiyor hayvan kırk günde, ayağa kalkamıyor. Niye? Para kazanmak. Hırs nereye girdi? Menfaate girince sanat berbat oldu. Avrupa'ya gidin, masanın buradan buraya kadar salatalık, ha bu kadar. İfrat etmeyeyim ha. Bir salatalık pırasa kadar ya. Adam bir tane alıyor poşetin içinde naylon, onu da şey etmişler, ambalajlamışlar. Bir hafta yiyor onu. Kesip kesip. Ne hale getirdik bak, gıdaları bozduk. Acelecilik bu işte. Sanatta da öyle oldu. Eğitimde de öyle oldu. Tebliğde de öyle. Acele değil, hemen adam davayı kavrasın. Kolay mı davayı kavramak ya? Peygamberlik kırk yaşında geliyor Efendimiz'e ya. kırk yaşında. Allah tedricen bak imtihana tabi tutuyor. on beş yaşına gelme hesap sormuyor on beş yaşına kadar. Ondan sonra başlıyor.